Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mitoza oynuyoruz. Çok seveceksiniz. Dünyanın en saçma oyunu. En saçma. Başlayalım mı? Başlayalım. Ben öncesinde oynadım ama bu hafızalar siliniyor. Saksı mantıklı olur. Bu arada Poppy Playtime'ın birinci bölümünü izlemek istiyorsanız, çekmemi istiyorsanız bu videoya otuz like, otuz ya da kırk, otuz ile kırk arasında bir like atı, atın. Poppy Playtime gelsin. Chapter bir. Çünkü Chapter ikisi para, paralı. Önce Chapter biri oynayacağız birlikte. Chapter iki çok karışık olduğu için zaten bir de. Siz istiyorsanız otuz like falan atın. Neyse, uzun tutmadan hadi devam edelim. Şu şeye basalım. Bu arada arkadaşlar The Baby in Yellow'un The Baby in Yellow videosu çektim. Bunu çektik. Bununla beraber yükleyeceğim. Çok seversiniz. Heyecanlı yerinde kesiş yaptım. Yok, doğru. Arkadaşlar daha dün oynadığım için çok hatırlamıyorum. Lollipop seçelim. Neyse, başkalarına geçeyim. Bu ne lan? Şeytanı gibi istiyorum. Ya hayır ya. Yine saklayacağım. Yine bu şey. Yine sinek. Aa, az önce şey seçmiştim ya. Tüh. Neyse. Yok artık. Şununla. Ay, bok yedi. Bok yedi. İğrenç. Yani sinekler yer onu biliyorum da böyle diye yemez yani. Örümcek. Kes, hızlı kes. Brokoli. Çiz diyelim. Hayır. Hayır. Bitti değil mi? Hayır. Onların da ya abicim sinir oldum ya.
Abi, bu ne ya? Hile yapıyorlar ya. Leon. Bowling. Yok artık. Çiçek kırıldı. Çiçek kırılır mı? Neyse. Şapka. Balkabağı. Balkabağına mı dönüşecek? Ya. Hayatında böyle saçma bir oyun gören varsa aşağıdan abone olup like atsın, sayımızı bilelim. Bundan daha saçma bir oyun bilen varsa inşallah yorumlar aç açma şeyini bulup yapabilirim. Eğer yorumlar yapmaya yeri onu bulursanız aşağıdan o saçma oyunu yazar. Yazın. Onun da videosu gelecek. Hangi oyunu istiyorsanız onu da yazın yorumlara. Hayalet diyelim. Ben hayalet dedim, bunu demedim. Sinek tipi. Ya ben hayalet dedim ama. Ha, hayalet bıraktı değil mi? Kuş diyelim. Büyük diyeyim. Bu ne? Ne oldu? Yok artık. Melek mi şeytan mı? Şimdi şeytanı merak ettim. Kulak mı çıkacak? Bu ne ya? Dondurma. Sakın gideceğim deme. Sürmene izin vermiyorum. Sürmene izin vermiyorum. Ya hayır ya, dondurmayı seviyorum ben. Ya, ya, ya. Büyük şey, şunu da al kendin gel. Evet. Dünyanın saçma oyunu değil, dünyanın en saçma oyunu. Bitirebilen varsa yorumlara yazsın. Yani şuna bakın ya. Kaç tane şey yaptı. Evet. Şöyle diyelim. Hayır, oradan çıkacak deme bana.
Sağ sol. Bana böyle bitirip şey olacak demeyin. Kral mı şey mi? Kral. Balıkların kralı geldi bro. Sarışın. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik diyeyim yani. Ne diyeceğim şaşırdım ben arkadaşlar. Siz bana bakmayın. Siz bana bakmayın gerçekten. Ha. Sakın bana onun içinden çıkacak deme. Tamam. Ateş diyeceğim. Yani oyunu bıraksam mı diye düşünüyorum da. Neyse. Hiç ama hiç. Neyse. Hiç halim yok. Hiç bu. Neyse. Kes diyelim. Diyelim. Ne olduğunu biliyorsunuz değil mi onu? Neyse. Hayır. Ya. Neyse. Aynı yere gidelim biz. Sula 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 sula. Kutu. Kes. Kes. Burun nereden çıkıyor bu arada o burun? İğrenç. Evet. Hani ne kadar yapmışız? Oho, daha çok var. Bakalım ne? Meleği yapça, yapalım. Melekten sonra şu ekran, bir de kalem. Melek yapalım. Lamba ne? Ha. Hayır. Kusuyorduk. Kusuyordum. Sakın bak. Evet. Öyle deme diyecektim. Çoktan boşuna.
Melek diyelim. Hayır. Abi yumurta çıktı. Evet, neye basmalıyız daha? Bowling topu. O zaman çiçeği olmalı. Geriye alalım arkadaşlar. Ha, şöyle olunca üçüyle aynı anda basınca geri oluyormuş. Ha, tamam. Güzel. Dur bakayım bowling. Tamam, çiçek olacak o zaman. Bowling diyeceğiz. Sanırım onların hepsini doldurunca bir şey oluyor. Ya! O ne lan? Sürpriz mi veriyorsunuz? Anlamıyorum. Ne oldu? Oyun bozuldu. Bir dakika, ben çık gir yapıyorum. Ay, oyun bozuldu sandım ya. Konuşasım hiç yok ama. İşte. Ya. Hadi haber. Kuru kafa. Gösterim yapacaklar. Hmm. Güzel oldu, güzel. Ha, ya, çok güzel oldu. Kuru kafa ne alaka? Yani profesör. Ya. Kuş diyeceğim. Bunu.
Hangisi Meltem? Ya <clears throat> Ya ne oluyor ya? Oyundan çık. Sula. Kutu. Boya. Ana ev yaptık. Çiçek diyelim. Çiçeğe benzedim de. Değilmiş çiçek. Hayır uçma. Merhaba. Aranızdan birinde tun. Delireceğim. Evet. Ne var? Boşluk. Bakın ben bunu bitireceğim diyorum. Ben dersem bitecek demektir. Nereye bakın ha? Vuramıyorum. Nice. Merhaba. Bıçak diyelim. Hayır ya, hayır ya, biliyorum. Biliyorum. Ya hayır ya. Hadi ya, hadi ya. Uçağı seçmeyecekmişim ya. Ördek.
Gemi deyince ne oluyor? Ha, gemiler gidiyor. Sakın oradan birinde bir şey koyacak deme bana. Hayır, hayır. Hayır. Üf, arkadaşlar hayatımda bu kadar saçma bir oyun görmedim. Hmm. Normal diş. Hmm. Hadi ya. Arkadaşlar bu son tur olsun. Ya yanlış yere bastım ya. Arkadaşlar özür dilerim. Neyse son, bu, bu, son tur bu tur olsun. Evet böldük. Hayalet yanlış yere geldim ya. En başa alacağım. Bir koyalım da. Şeytan olası şeytan. Sakın o gidip başka bir şey gelecek deme. Hayır ya. Heh, orada dur. Evet, hareket etme. İttir. Çok sevindim.
U F O? Hayır. Katıl onu. Hayır. Ya yine kat ya. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Yeni bir video için otuz like atmayı unutmayın. Ya da durun. Siz istediğiniz gibi like'ınızı atın. Huggy Wuggy animasyonları çekeceğim ben bugün. Hadi görüşürüz. Bay bay. Uzatmayacağım. Görüşürüz. Bay bay.